Ay. Of, şu oyunda geçeyim, şu görevi de geçeyim. Evet, çok güzel oldu. Aa, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Burada hemen Minecraft'ımı oynuyordum arkadaşlar ama sıkıldım artık, kalkmak istiyorum. Şöyle tabletimi de alayım. Oh. Şöyle geçelim bir. Hmm, buraya da yerleştim iyice arkadaşlar. Şöyle elimizi yüzümüzü bir yıkayalım. Oh, şöyle suda oh. Şöyle bir duş da alalım arkadaşlar. Oh, misler gibi. Oh, tamam. Gelelim şöyle oturalım şuradan birazcık televizyon izleyelim. Ay. Sıkıldım arkadaşlar ya. Ne yapsak, bir şey mi yapsak bugün ya? Allah Allah. Vallahi çok sıkıldım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bu ne? Oha.
<laughs>
Ya bu ne ya? Kim ağlıyor ya? Allah Allah. Ah, ay bir dakika, ben şimdi korkayım mı? Sevineyim mi? Bu ne? Merhaba.
Merhaba.
Bir-
Ben ben çocuğumu kaybettim.
Dur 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 dur.
<laughs> Yakarım lan.
Dur dur. Sakın öyle bir şey yapma. Dur. Çocuğunu mu kaybettin?
Evet, ben ben çok güzel, naif bir anneyim. Ama oğlumu bir türlü bulamıyorum. <laughs>
Oğlunu nasıl kaybettin ya? Nerede kaybettin?
Bilmiyorum.
Nerede kaybettin?
Hey sen, hey sen çirkin insan, bana yardım eder misin?
Ben çirkin değilim ki, ben prenses güzeliyim bir kere.
Hayır, sen çok çirkinsin. Ha!
Tamam dur. Şşş. Şşş. Bir daha yapma böyle şeyler, döverim seni ha. Duydun mu? Ağlama. Şşş. Ya sen ne yapıyorsun?
Beni sinirlendirme. Bana yardım et.
Tamam gel, yardım edeceğim. Gel bakayım buraya. Senin kafan nerede? Dur. Ha, düzeldi. Gel. Gel. Şimdi
Bana nasıl yardım edeceksin ki?
sen çocuğunu nerede kaybettin en son?
Çocuğumla ormanda geziniyorduk. Birazcık onu zombi yedirmeye götürmüştüm ama onu bir daha göremedim.
Ne demek zombi yedirmek ya? Zombileri siz mi yediriyorsunuz?
Evet. Bak sana nerede oyun oynadığımızı gösterebilirim.
Göster bakalım.
Hmm.
Arkadaşlar bu ne böyle ya? Kocaman creeper, mutant creeper peşime takıldı ya. Ne yapacağım ben bununla arkadaşlar? Bu ne böyle ya?
Oğlumla burada oynuyorduk. Burada bir sürü zombiler vardı. Oğlumu öldürdüler mi yoksa?
Allah Allah. Nereden bulacağız biz şimdi senin oğlunu?
Bak şimdi ben eee, sana bütün köye haber salacağım, tamam mı? Senin minik Creeper'ını bulmaları için. Bütün köye haber salacağım. Duydun mu beni? Sana yardım edeceğim.
Ama eğer bulamazsanız, he?
Tamam, ba öyle şeyler yapma, döverim seni ha. Adam ol. Tamam mı?
Sana neden güveneyim ki?
Benden başka ne yapacaksın güvenmeyip bana?
Hı, haklısın. Tamam o zaman anlaştık.
Tamam o zaman. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam. Bay bay.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oy şuradan birazcık su içeyim arkadaşlar. Oh mis gibi. Birazcık çıkayım da bilgisayar oyunu oynayayım ya odamda. Ay. Ay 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 ay. Allah'ım ya Rabbim ya, salak saçma işler yapıyorlar arkadaşlar. Oy geçeyim de birazcık oyun oynayayım bari. Ay. Ay. Ananı. Ne oldu ne oldu? Sen kimsin?
Ben annemi kaybettim.
Anneni mi kaybettin?
Evet, annemi kaybettim. <laughs>
Dur dur sakin ol. Anneni nasıl bulacağız biz senin? Ha?
Bilmiyorum, çok korkuyorum. Bana zarar vermeyeceksin değil mi?
Ben sana niye zarar vereyim? Sen benim evimi nereden buldun manyak?
İnsanlar, insanlar bizim düşmanımız. İnsanlar bizi sevmiyor. <laughs>
Dur dur. Sen benim evimi nereden buldun? Buraya nasıl geldin sen?
Bilmiyorum, kayboldum. Ben de korktuğum için buraya girdim.
Allah Allah. Gel gel gel. Gel. Gel benimle gel. Gel. Sen Minecraft oynuyor musun?
Minecraft mı? Evet, ben çok severim Minecraft'ı.
Allah Allah.
Evde hep oynardım.
Oğlum gel, senin evin nerede? Dur.
Benim...
Dur dur otur yerinde dur. Gel oturalım şöyle bir konuşalım seninle.
Oley, oley, bu ne böyle?
Dur dur dur.
Çok eğlenceli.
Dur.
Vaa!
Dur nereye gidiyorsun?
Vaa!
Şşş. Creeper dur. Yavru Creeper.
Oo, bu çok eğlenceli. Ben burayı çok sevdim.
Gel buraya. Gel buraya. Şşş. Bana bak bana. Bana bak.
Aa! Ne oluyor lan?
Buga <laughs> girdin.
Lan neredeyim ben? Aa, oturuyorum.
Dur Creeper beni dinle. Beni dinlemezsen anneni bulmam sana.
Yoksa, yoksa sen benim annem misin he?
Hayır değilim ben senin annen falan. Sen...
He, benim anneme benziyorsun. Şey, bir şey memelerim var.
Hayır. Dur dur. <laughs> Anneni nerede kaybettin sen?
Annemi, annemi hatırlamıyorum. Bilmiyorum.
Gel bak gel gel gel. Gel çabuk gel.
Gel benimle. Gel. Gel. Gel çabuk. Şimdi bu arabaya bineceğiz seninle. Bin bakalım arabaya.
Oley oley ben süreceğim.
Şu anda. Bindin mi arabaya? Aa, bakayım binmişsin.
Evet.
Tamam. Gel. Şimdi seni bir yere götüreceğim. Dur bakalım. Ama sen geri geri gidip duruyorsun. Bak şimdi. Az önce ben galiba senin annenle konuştum. Annen de seni burada kaybettiğini söylemişti.
Ne?
Bak burası mı? Gel bakayım.
Ya evet, burayı hatırladım. Biz burada küçük zombileri yiyorduk, karnımızı doyuruyorduk. Sonra, sonra ben oyun oynamak için gittim ve annemi kaybettim burada.
Anneni mi, anneni burada mı kaybettin?
Evet evet burada kaybettim.
Bak şimdi ben anneni arayacağım. Tamam mı? Dur. Tabletimi bırak. Çık şuradan. Bırak lan tabletimi.
Bana dokunma.
Bırak tabletimi. Seni döverim ha. Döverim lan seni. Şşş. <laughs> Tamam dur, anlaşabiliriz, dur. Dur. Anneni arayacağım şimdi. He. Ya bak gene aynı. Ne yapıyorsun lan? Oğlum sen Creeper'sın, Enderman değilsin. Dur. Anneni arayayım hemen.
Yapıydı.
Alo, alo Creeper Hanım, alo.
Alo, benim oğlumu buldunuz mu?
Evet evet oğlunu buldum. Oğlun şu anda yanımda.
Ha, hemen geliyorum. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Tamam bir şey değil, rica ederim.
Bana niye dayıyorsun lan?
Ne, anneni buldum, annen geliyor şimdi. Burada
Oley, oley, annem geliyor, annem geliyor, annem geliyor.
burada burada bekleyeceksin.
Hey.
Nereye kayboldun lan?
Hey, buradayım.
Neredesin lan? Ah manyak. Yerinde dur.
<laughs>
Dur şöyle kapatacağım şimdi seni buraya. Çıkma buradan. Aa pardon, sen bunu <laughs> yapabiliyordun değil mi? Ben <laughs> unuttum. Bak y- koyun sever misin?
Koyun.
Git git koyunu patlat.
Koyun. Ah!
Ya sen ne yapıyorsun ya? Buranın hali ne şimdi? He? He?
Ama, ama bir an gazım geldi, tutamadım. Özür dileyim.
Başlarım gözüne, bin, bin çabuk, bin çabuk arabaya. Bin çabuk arabaya.
Tamam ya, niye kızıyorsun ki?
Bindin mi?
Evet bindim.
Gidiyoruz şimdi. Annen gelmiştir şimdi. Bakalım neredeymiş annen. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar siz de tam siz de tam bu sırada videoyu like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Annemi çok özledim. Şimdi şikayet edeceğim.
Hadi bakalım. Bak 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 gelmiş annen bak.
Evet, yoksa seni de patlatayım. Aa, anne, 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 annem, annem, annem.
Konuşsana be kadın.
Canım oğlum, seni çok özlemişim. Gel sana bir sarılayım. Oo. Canım anne. Ee, İnsan çirkin insan. Sana çok teşekkür ederim çocuğumu bulduğun için.
Ne demek, rica ederim, rica ederim. Şimdi buradan gidin. Köylüler görmesin sizi. Çabuk.
Dur bekle bekle dur. Kes sesini, konuşma. Dur, bekliyor musun?
Bekliyorum, evet. Arkadaşlar ya, of.
Heh. Size çok teşekkür ederim bize yardım ettiğiniz için. Alın, bu size hediyemiz.
Aa, çok teşekkür ederim. Ben zaten ben zaten milyonerim.
Rica ederim.
Benim paraya ihtiyacım yok ki.
Olsun, zenginliğinize zenginlik kattınız.
Teşekkür ederim. O zaman arkadaşlar videoya like ve yorum atmayı.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.